60 dakika devam ediyor. Adana Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Kıvanç yayına katılacak. Bu noktada Zeki Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizinle de biraz küresel ekseni nasıl takip ettiğinizi konuşarak başlayalım istiyorum. Türk iş dünyasının da yakın takibinde bu tarife gündemi bize nasıl yansıyacak? Bunun hesabı yapılmaya çalışılıyor farklı sektörler açısından. Hem Amerika'dan gelecek etki, Amerika'nın Avrupa'ya etkisi, Avrupa'dan bize gelecek etki diye bir silsileyi anlamlandırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla siz ne bekliyorsunuz bu süreçten? Türk sektörleri karlı çıkar mı? Karlı çıkan olur, zarar yazan olur dediğiniz noktalar var mı? Terazinin kefesinde ne taraf ağır basıyor?
Küresel ekonomide ABD'nin ek gümrük vergileri, ticaret savaşları dünyada bir çalkantıya sebep oldu. Türkiye'de bu çalkantının içinde ama Türkiye yine en az çalkalanan ülkelerden bir tanesi. %10'luk ilave gümrük vergisi tüm dünyadaki ülkelerden Çin ve Avrupa Birliği'ne kıyasla gayet makul görünüyor. Bu bize bazı fırsatlar sunuyor olabilir. Küresel ekonomide birçok değişik parametrede dünya ekonomileri derinden etkileniyor. Sizin de biraz önce konuşmacı arkadaşımız gayet güzel ifade etti. Ama biz ülke olarak üretimi güçlü olduğu için Amerika'nın ihtiyaçlarını da karşılayabilirsek ben bu vergilerden Türkiye'nin öyle veya böyle bir şekilde istifade edeceğini düşünüyorum. Yani en azından bizim vergilerimizin az olması, biz de eğer üretimlerimizi uygun fiyatlara mal edebilirsek, yani rekabetçi olabilirsek diyelim, ben Amerika'ya mal satacağımıza inanıyorum. Çünkü geçmişte Trump'ın bu bir önceki döneminde biliyorsunuz Türkiye karşılıklı 100 milyar dolar Amerika ile ticaret yapabilmesi için bayağı mücadeleler verildi. Oralarda bir şeyler olmaya başlıyordu ama Trump hükümeti gitti. Biden geldi. Şimdi tekrar Trump gelince Trump'ın Türkiye'ye bakışı da iyi. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkileri de iyi. Dün İsrail'le yapılan müzakerede İsrail'e işte bir probleminiz varsa çözerim. Benim arkadaşım Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Bey gibi laflar etmesi Türkiye'nin Amerika'daki pazardan pay kapacağına inancımızı artırıyor. Ama ne kadar oluruz bilemiyorum. Fakat biz inanıyorum, tekrar inanıyorum, Amerika'dan istifade edeceğiz. Çünkü bazı müzakereler de yapılacak bunlardan sonra. Yani biz Amerikan ürünlerini kullanırsak belki bu vergilerden kısmen muaf olabiliriz. Bu tür şeyler de konuşuluyor. İnşallah bunlar gerçekleştirilebilir. Mesela biz tekstilde kumaş üretiyoruz. Ürettiğimiz kumaşlar Amerika'nın serbest ticaret anlaşması veya gümrüklerinin az olduğu ülkelere gidiyor. Konfeksiyon yapılıyordu. Oradan Amerika'ya gidiyordu. Bizden konfeksiyonun vergisi Amerika'ya ithal edildiği zaman yüksekti. Şimdi bizim rakiplerimiz de Bangladeş'te, Vietnam gibi ülkelere çok büyük vergiler koydu Amerika. Belki bu vergiler bizi en azından konfeksiyon satamadığımız Amerika'ya konfeksiyon sattırabilir. Bunun gibi birçok ürünler olabilir. Ben ümitliyim. Bugün zaten Çin biraz önce belki duydunuz. Amerika'dan gelecek tüm mallara %84 gümrük vergisi koyacağını ilan etti. Bu bir savaş iyice kızışıyor. Bu savaştan da üretimi güçlü olan ülkeler istifade edecek diye düşünüyorum.
Peki Zeki Bey, şimdi az önce Yalçın Bey'le de konuştuğumuz bir tarafı vardı işin. Şimdi bu bahsettiğiniz vergi uygulanan, yüksek vergi uygulanan işte Vietnam gibi ülkelerin bundan sonra Çin'in, Vietnam'ın, Bangladeş'in Avrupa pazarına daha fiyat kırarak gelmesi gibi bir sonuç doğarsa bunun bize yansıması da negatif olacak hesabı da var bir yandan.
Kötü olur.
Bu taraf için ne diyeceksiniz?
Bu da tabii ister istemez bizim Avrupa'daki pazarımızı çok rahatsız eder. Fakat şuna inanıyorum, ben Türkiye artık basic düz mallar yapmıyor. Niş ürünler yapıyor. Konfeksiyonda olsun, tekstilde olsun, otomotivde olsun. Yani basic kilometre yapılan malların zaten çoğu uzak doğudan geliyordu. Onların fiyatları kendi arasında sıkıntı yaratabilir ama biz daha iyi niş ürünler üretiyoruz ülke olarak. Bundan dolayı da belki rahatsız olmayabiliriz. Onu belirteyim.
Şimdi bir şey, buyurun.
Yani biz klasik ürünlerden çıktı ülke zaten uzun zamandır.
Şimdi Zeki Bey, tabii bir süredir konuştuğumuz bir başlıkta mutlaka sizinle de konuşmuşuzdur. Hani ithalat baskısı ülkedeki farklı sektörlerin dile getirdiği bir konu bu. Tabii içinden geçtiğimiz bu enflasyonist sürecin etkisinin takip ediyor, yani etkisinin doğurduğu bir sonuç olarak da telaffuz edebiliriz. Dolayısıyla şimdi bu bahsettiğimiz, yani Amerika'ya gidemeyen ülkelerin sadece Avrupa'ya değil bize de yönelmesi mevzu bahis. Dolayısıyla hani bunun da bir miktar bu baskıyı arttırması riskini ne kadar yüksek görürsünüz?
Valla bunun için hükümetimiz önlem çabucak alabilir. Korunma tedbirlerinde ülke olarak gayet başarılıyız Allah'a şükür. Biz burada sektörlerimiz ne zaman zarar görmeye başladıysa Ticaret Bakanlığı o ürünlere ilave gümrük vergisi, dumping, koruma gibi önlemlerle ithalatı biraz da olsa frenliyor. Bunu Avrupa, Amerika, Avrupa demiyorum da Amerika bugün çıkıp Çin'e ben %104 vergi koyuyorum diyorsa biz de burada bize mal girmeye başladığı zaman biz de otomatikman kurullar değerlendirerek vergilerin artırılacağını düşünüyorum. Yani ülkemize çok ucuz malın sokulmayacağına inanıyorum. Sokturamayız. Çünkü eğer biz bunu ülkemize girmesine müsaade edersek ülkedeki sanayiyi tamamen bitiririz. Yani yıkıcı bir dumpingle gelir çünkü Uzak Doğu artık. Satamadığı malı satabilmek için her türlü imkanı yapabilir. Biraz önce yani ekranlarda da gördüğümüzde Çin'in yuanı devale edebilme şansı var mı? Var. Onu da yaparlar. Yani devlet zaten destekleri var. Bunları artırabilirler. Sanayisini korumak için her türlü şeyi yapacak. Biz de ülke olarak kendi sanayimizi koruyabilmek için gerekirse gümrük duvarlarını, koruma vergilerini, dumping vergilerini artıracağımıza inanıyorum. Yani öyle burası bir serbest pazar olmaz.
Peki biraz şu ilk çeyrek görünümünü değerlendirelim istiyorum sizinle. Baktığımızda mesela ISO'nun imalat sektörü ihracat iklimi endeksi 51,5'a yükselmiş. Bir miktar ılımlı iyileşmeye işaret ettiği belirtiliyor ilk çeyrek sonu itibariyle. Sizin gözleminiz ne?
Rakamlar ortada Zeynep Hanım. Zaten Türkiye ilk çeyrekte %2,5 ihracatını artırmış. İşsizlik rakamları da beklenmediği kadar düşük çıkıyor hamdolsun. Ama bundan sonra ne olur diye bakmak lazım.
Evet.
Avrupa'da ne yapabiliriz? Yani geçmişi görüyoruz ama gelecekte ne olur? Bu işte sarsıntıda neler olabilir ona bakmak lazım. Tabii biraz şu anda piyasalarda işsizlik var. Yani bu aydan sonra işini göremeyen, önünü göremeyen sektörler var. Umarım düzelir. Yani Avrupa'da o kadar hızlı Çin'den mal alamaz. Biraz önce konuşmacı arkadaşımız dedi ki işte konteyner fiyatları artıyor. Bunların navlunları artacak, işte Baltık endeksi artacak. Geçmişte hatırlarsanız Covid döneminde Türkiye'nin en çok kazançlı çıktığı işlerden bir tanesiydi. Konteyner krizi döneminde Uzak Doğu'dan Avrupa'ya gelecek konteynerlerin fiyatlarının çok yükselmesi bizim ülkemize çok fayda vermişti. Süveyş kanalındaki bir gemiden çıkan hadise bile Avrupa'da bizim pazarımızı artırdı. Yani neticesinde hep böyle bilinmeyenli denklemler var. Nasip her şey. Fakat biz navlun fiyatları artarsa biz otomatikman yine Avrupa'nın iyi bir tedarikçisi oluruz. Şimdi Amerika diyor ki Çin'e gelecek Amerika diyor ki Çin menşeli gemilere vergi koyacağım, bilmem ne yapacağım.
Şimdi
Bu da hep navlun fiyatlarını artırırsa biz yine buradan istifade ederiz. Ümidindeyim.
Peki, şimdi o zaman şunu sorayım. Şimdi baktığınızda siz de az önce bir miktar değindiniz ilk sorunun cevabında. Yani Türk iş dünyasının üretim tarafının karşı karşıya olduğu bir manzara var. Orada da işte bir yandan finansman maliyetleri, küresel talep tamam hani bir miktar ılımlı görünüm olsa da düşük seyrediyor. Bundan sonrasına ilişkinde belirsizlik yüksek, enerji zamları. Dolayısıyla hani bu üç başlığı yan yana koyduğunuzda özellikle şirketlerin sürdürülebilirlik, yani mevcudu sürdürme noktasında, geriye gitmeme noktasında direncini nasıl görürsünüz?
Valla burada bana göre en önemli parametre krediye ulaşmakta olacak. Yani bizim sektörlerimiz bugünlerde kredi imkanından biraz yoksunlar. Çünkü hükümetimiz diyor ki TL'de büyüme %1,5 aylık olacak, dövizde yarım olacak. Bu büyüme rakamları uygulanan faiz politikasıyla %42,5 bugün Merkez Bankası'nın faizi ama bankalarda 50 civarında. Yıllık 50 faiz alan bir işletme borcunu borçla kapatacak olursa, döngüsünü yapabilecek olsa %4,16 gibi bir kredi artışına gitmesi lazım ki faizini ödeyebilsin. Hükümetin burada buna bir destek vermesi lazım veya krediye ulaşma imkanlarının açılması lazım. Burada bir Exim Bank'ın desteği önemli. Orada çok sanayicimiz ve ihracatçımız hükümetten destek alıyor ama iç piyasadaki iş yapan arkadaşlarımız kredi imkanında zorlanıyorlar. Bunu biraz rahatlatmak lazım çünkü şirketler en ufak bir sarsıntıya girdi miydi itibarı ve bir dahaki kredibilitesi düşüyor. Buna da iyi bakmak lazım.
Zeki Bey, son olarak biraz parite ve onun geldiği seviye, yani euro lehine işleyen görünümün yarattığı etkiyi, daha doğrusu buranın olumlu etkisinin ne kadar değerlendirildiği noktasını da sormak istiyorum. Ne kadar olumlu etki üretti?
Şimdi Euro'nun paritenin yükselmesi bugüne kadar bize yarıyordu. Neden yarıyordu? Biz dolarla ithalat yapıp euro ile ihracat yapan bir ülkeyiz. Bu bizim için kıymetli bir iş. Ama şimdi Uzak Doğu dolarla mal sattığı için Avrupa'da biz bu doların karşısında euro ile nasıl mücadele edeceğiz? Bu da önemli.
Paritenin artması yine Avrupa pazarına ifade etmek istiyorum. Biz öyle bir anda sıfırlanacak bir halimiz yok. Avrupa'da yine pazar bizim için önemli ve önemi de devam edecek. Yine ben Türkiye'nin %40-50 ihracatının Avrupa pazarına olacağına inanıyorum. Euro'nun değer kazanması da bize fayda verir diye düşünüyorum.
Zeki Kıvanç, çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız, vakit ayırdığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Zeki Bey'i uğurlayıp son konuğumuzu davet edelim. Profesör Tarık Oğuzlu yayına katılacak İstanbul.